Selam arkadaşlar, karşınızdayız. Hiç Kodman videosu atmıyorum son zamanlarda. Bu videoda gerçekten Entity neydi? Entity 1242 video attı. İzleyelim onu. Arkadaşlar açtım videoyu.
Artık görüşmeyeli oldun Boralo. Boralo'yu kurtarmak istiyorsan buraya gel. Gelmezsen buraya atarım. Bu bunları hatırladın mı? Boralo.
Benim kollarım çalmış.
Bobby'yi öldüreceğim. Buraya gelmezsen Bobby ölecek. Boralo. Buraya gelmelisin Boralo.
Arkadaşlar devam ediyoruz. El hareketi yapacağım. El hareketi yapacağım. Sandık düşecek. Şuraya düşecek. 3, 2, 1. Şuraya doğru yapacağım. Arkadaşlar sandık düşüyor. Düştü, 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 düştü. Arkadaşlar düştü. Bu sandıkta neler var diyecek tabii. Troll eşyalarımız. Vali, Bobby yardım ettiği için. Bunu en son kullanacağız. Görünmez blok da verdim Bobby. Modlarımız. Mod. Mod picker var. Mod. Mod picker. Saman durdurma. Samanı geri alma TRMC'nin eşyası. Ses geliyor arkadaşlar. Ama sesi bu kadar. Tabii. Şimdi bunu kullanıyoruz. Kılıç. Özel güçler verdi. TRMC'nin şey yeri şurada.
Özel güçler çok. Bak orada TRM içinleri. Şaka yapıyorum. Entity 1242. Şeyin kulübünden, Siga'nın kulübünden bir tanesi. Konseydeydi. O da Entity 303'tü. Geldik şimdi. İnşallah. Bunun arkadaşlar şimdi bu kolları takalım. Boralo'ya dönüşelim. Kolsuz Boralo'yu tanıyanlar vardır. Kolsuz Boralo. O konsey Boralo. O bizim aramızdaki farklı. Onun saçı başka, onun saçı başka. Arkadaşlar Boralo'ya dönüşüyorum. Arkadaşlar olduk. Bakın. Kol takalım. Takıldı. Takıldı değil mi? Takıldı arkadaşlar ya. Kola bak. Mis gibi de kol. İşte. Şimdi trollü başlayabiliriz. Birinci troll. TRMC buradan çıkacak. Şimdi çıkacak. Hayır, onu karıştırdım. Siga'nın kardeşi çıkacak. Buradan kafası çarpacak. Birinci troll. Çok komik oldu. Kaç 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 kaç. Kapı sesi geldi. Oo, çarptı arkadaşlar, çok komik. Çarptı. Şimdi şuradan geri kaç. Kılıç çok güzel ha. Kılıca bak. Yani şuradaki kılıca bak ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Şimdi üstten geleceğiz. Süt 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 süt. TRMC'nin sunucu yaratıcı olduğu için süt alabilirim. İçtik. Yardım et. Yardım et. Buraya bağladı beni. Yardım et. Dur dur sen şuradan alsak. Heh. TMC yok. Modpicker. TR yok. O TRMC'nin eşyası değil mi? TRMC sopamı kaybetmiştim dedi. O. Kardeş yardım edeceğim şimdi. Şimdi yardım edeceğim. Hop. Şunu geri koyalım.
Ay. Hı. Köpeği kaldıralım. Boralo seni kurtaracağım. Oha! Bağlamamış. Koymuş. Hapsetmiş. Boralo'yu hapsetmiş. Boralo'yu bununla hapsetmiş bir de. Ya yazıklar olsun. Bu ne lan? Videoda bu şey yok. Bunu çekelim. Arkadaşlar. Dur. Bu bloğu hatırlıyor musunuz? Bu bloğu hatırlayanlar vardı. Şimdi şunu. Hayır. Ah, ah. Arkadaşlar konuşamadım. Konuşamadım. Arkadaşlar konuşamadım. O ses çok tehlikeli. Şey ya. Boralo'yu buraya atmasın diye. Arkadaşlar kırılmış. Boralo atmasın diye. Kapattık. Bu açıldığında Boralo'yu böyle atamayacak. Boralo şimdi seni kurtaracağım. İnşallah şey değilsindir. Ah, kırdım. Gel. Gel. Heh, bu Boralo. Boralo'yu kafayı yedirtmişler. Arkadaşlar Boralo kafayı yemiş. Arkadaşlar Boralo'yu kurtarması istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar Boralo göremediği için hiçbir yeri göremiyor. Bandı çıkaracağız, gösteri var mı yok mu? Arkadaşlar bugün TRMC troll yapacaktık. Arkadaşlar zamanını dondurduk.
Arkadaşlar Boralo çık çık çık. Boralo'yu iyileştir. O boş yok. Boralo yine mi? Yine mi duvara asıldın lan? Dur. Arkadaşlar. Kır kır kır. Eşyaları kır, eşyaları kır. Kullanmasın. Burada neler var? Burada hiçbir şey yok. Açılmıyor. Zaman dondur. Dur. Buradan da zaman donduruluyor. Ay, Sömen. Ay. Arkadaşlar. Ay, hayır, hayır, hayır. Oh, troll olduğu için. Vaa, benden kaçacağını mı sanıyorsun? Baralo. Benden kaçman imkansızdır. Beni troll dediğini biliyorum. Hayır, hayır, hayır. Oh, hayır.